Arkadaşlar merhaba. Kültürle alakalı temel kavramları göreceğimiz bu kısa videoda öncelikli olarak kültür ne? Bir toplumun ortaya koyduğu maddi manevi her şeye biz kültür diyoruz. Şimdi arkadaşlar kültüre ait özellikle üç tane temel kavram var. Onlar neler? Birincisi kültürleşme. Kültürleşmeyi arkadaşlar ben şöyle kodluyorum. Selamlaşma. Selamlaşma nasıl olur? Karşılıklı olur değil mi? İki kişi gelir, selam aleyküm selam. Şimdi kültürleşme eşittir selamlaşma. İki tane kültür, X kültürüyle Y kültürü bir araya geliyor. İkisi karşılıklı alışveriş yapıyor. X, Y'den nefret ediyoruz. Ben de öyle. Ben şöyle diyorum. Trabzon kültürüyle Urfa kültürü arkadaşlar. İki tane arkadaş, Katü'yü kazanmış iki arkadaş. Ee, biri Trabzonlu olsun, biri Urfalı olsun. Trabzonlu arkadaşımızın Urfalı arkadaşından çiğ köfteyi öğrenmesi, aynı zamanda Urfalı kişinin de Trabzonlu arkadaşından Akçaabat köftesini öğrenmesi ne oldu? Kültürleşme oldu. Yani bu kültür buradan bir şey alıyor. Oradaki kültür de Trabzon'dan bir şey alıyor. İki kültürün karşılıklı olarak alışveriş yapması, selamlaşması nedir? Kültürleşmedir. Peki kültürleme ne? Arkadaşlar eğitimin bir amacı da toplumdaki kültürü çocuklara kazandırmak, genç kuşaklara kazandırmak. Atıyorum X kültürü, Türkiye'deki Türk kültürü. Türk kültürünü biz neye kazandırmak istiyoruz? Öğrencilerimize kazandırmak istiyoruz. Onları kültürlemek istiyoruz. Bu üç şekilde olur. Birincisi arkadaşlar okullarda yapılan kasıtlı kültürleme, yani formal eğitim. Bakın dikkat, formal eğitim. Planlı, programlı okullarda yaparız bunu. E, kimse yanlış anlamasın beni ama e, şöyle vardır, bizim yörede var, muhtemelen her yerde vardır. Yaşlı amcalar böyle e, genç çocuklar yanlış bir şey yapınca ne der? Seni okutan hocanın diye başlar değil mi? Yani sen eğitim öğretim aldın, okula gittin ama doğru düzgün e, bir şeyler öğrenemedin, kültürlenemedin. Yani kasıtlı kültürleme, formal eğitim. Gelişigüzel kültürleme, sokaktan, arkadaştan, medyadan edindiğimiz öğrenmeler. İnformal öğretim. Dolmuşa bindik ya da otobüsteyiz. Yaşlı birine yer vermiyoruz. O esnada yanda duran başka bir yaşlı amca geliyor, bizi uyarıyor. Diyor ki evladım niye yer vermiyorsun? Ne bize fırça atıyor. Biz kalkıp yer veriyoruz. Ne oldu? İnformal eğitim. Kültürü nasıl kazandık? Okullarda formal, kasıtlı kültürleme, sokakta, arkadaştan, medyadan gelişigüzel kültürleme. Peki zoraki kültürleme ne? Zoraki arkadaşlar zorla yapılan, Çin'in Uygur Türklerine yaptığı Şu anki uygulama ne? Zoraki kültürleme. Yani sana diyor ki ya bu kültürü benimseyeceksin ya da bu diyardan gideceksin. Yani istenmeyen bir durumdur. Olağanüstü durumlarda olur, anormal durumlarda olur. Şimdi geldik kültürlenme. Arkadaşlar, herhangi bir X kültüründe ya da herhangi bir Y kültüründe olmayan bir durumun ortaya çıkmasına biz ne diyoruz arkadaşlar? Kültürlenme diyoruz. Bakın, olmayan bir durum. Mesela örnek vereyim. Ee, şimdi yırtık pantolonlar var ya. Yırtık pantolon diyorum. Şu an bizim kültürümüzde var mı bu? Yok, değil mi? Ama yırtık pantolon modaysa, bu toplumda var oluyorsa buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Kültürlenme. Toplumda olmayan bir durumun ortaya çıkması. Birer cümle: kültür bir toplumun ortaya koyduğu maddi manevi her şey. Türk kültürü diyoruz. Kültürleşme iki kültürün karşılıklı alışveriş yapması. Kültürleşme selamlaşma. Burada eşteş burası. Ve kültürleme toplumdaki kültürü, atıyorum Türk kültürünü çocuğa kazandırma. Kasıtlı şekilde yapılır formal eğitim, gelişi güzel olur informal eğitim ve zoraki olur. Kültürlenme de toplumda olmayan bir durumun e, var oluyor hale gelmesidir. Arkadaşlar, kültüre ait kavramlar budur. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, abone olmayı unutmayın kanalımıza.